Kameraman, muhabir, köpeği sordu, haber sordu.
Turgut Özal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Gazetecilik 3. sınıf öğrencileri Edessa TV'yi ziyaret etti.
İsterim yani bu alanda hepinizin böyle koşturması, güzel haberler yapmanızı isterim. Bölümünüzü sevin.
Önce haber merkezini ziyaret eden öğrenciler haber akışı, iş ve işleyiş hakkında haber müdürü Rıdvan Ortakaya ve çalışma arkadaşlarından bilgi aldı.
Buraya gelmemizin sebebi aslında bilgi toplamak. Yani mesleğimiz için neler yapabileceklerimiz, yani ne öğrendiklerimiz.
Daha sonra Edessa TV reji ve stüdyoyu ziyaret eden öğrenciler ekipmanlar hakkında da bilgi aldı.
Kilis'te polis Suriye'den yasa dışı yollarla gelen 17 yabancı uyruklu kişiyle onlara yardım ve yataklık eden iki kişiyi yakaladı.
9 aylık hamileyken koronavirüse yakalanan Vahide Bozan Yaman hayatını kaybetti.
Bu bize bir avantaj gibi oldu yani. Burada uygulamalı olarak gördüklerimiz şey, okulda yazılı olarak gördüklerimizi burada uygulamalı olarak görme imkanı bulduk.
Haber sunma deneyimi de yaşayan öğrenciler bu fırsatı kendilerine sunan Edessa TV Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya ve hocalarına teşekkür ettiler.
Kilis'te polis Suriye'den yasa dışı yollarla gelen 17 yabancı uyruklu kişiyle onlarla yardım yataklık eden iki kişiyi yakaladı. Daha bilgi almak için burayı ziyaret etmekte tavsiye bulunduk ve geldik, ziyaret ettik. Çok teşekkür ederiz çünkü bayağı bilgileri bize oldu.